Hayatım hadi.
Karım. Ya Nursema, ben dün bütün gece düşündüm. Hatta uyumaya geldim, uyuyamadım, gözüme uyku girmedi yani dört döndüm yatakta. Nursema, bizim evliliğimizle ilgili bir karar vermemiz gerekiyor. Ben bugün şirketten çıkınca evimize, yani annemin evine gideceğim. Karım olarak senin de benimle gelmeni istiyorum. He? Sen dersen ki ben annenle yaşayamam. Hani ben etimle, kemiğimle buna bir çözüm bulmak için hazırım. Ama ben babanın bizi istemediği bu sofraya bugün son kez oturacağım. Haberin olsun.
Beni tek başıma bırakıyorsun. Yarı yolda bırakıyorsun öyle mi?
Bak ben en baştan beri sana hep destektim. Ölene kadar da destek olmaya devam edeceğim ama güzelim bak bu başka bir hal almaya başladı. Hani benim de artık dayanacak gücüm kalmadı. Ya ben kendi annemin sözünü dinlemiyorken senin babandan her gün azar işitiyorum ve bak arada sen varsın diye gıkımı bile çıkarmıyorum. Ama ben tamamım artık Nursema.
Ben seni üzmek istemedim ki.
Evet biliyorum. Ama böylesi daha doğru sanki. Yani sen gelsen de gelmesen de bu ev benim için artık paydos.
Tamam.
Abla, ne yapıyorsun böyle odaları kapanıp?
Bir yere kapandım yok Nilay. Düşünüyorum.
Bir düşünen adam heykeli de bizim odada. Hakkımızda hayırlısı.
Nilay.
Tamam abla, şaka yapıyorum. Ama dün akşam sağlam batırdın, kabul et. Yahu sen böyle işlere kalkışırken neden bana söylemiyorsun? Bir yardım dokunurdu.
Ben o kadının tehlikeli olduğunu biliyordum. Ama bu kadarını tahmin etmemiştim. Ama bulacağım. Onun dilinden konuşmayı bulacağım.
Babam bir daha huzursuzluk çıkmasın dedi. Ne yapacaksın abla?
Bilmiyorum Nilay, bilmiyorum. Soru sorma Allah aşkına, düşünüyorum işte.
Abim nasıl?
Ölü balık gibi. Ama artık onun nazını da tribine çekmiyorum. Bana nasıl konuşuyorsa ona aynı şekilde öyle konuşuyorum. Abla burama kadar geldi.
Nilay saçmalama. Abim hasta. Senin ona destek olman lazım. Karısısın sen.
Karısıysam bu adamın babası, kardeşleri var. Biraz siz uğraşın ya. Yeter abla, didindikçe her şey ters oluyor ya. Ben bunları hak etmiyorum.
Tamam haklısın. Sen de biraz fazla doldun ama sabır Nilay ya, sabır.
Abla, oğlum olmasa tamam her şekilde katlanırım, çekerim. Ama benim şu an düşünmem gereken ilk şey evladım. Anne olduğunda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın.